Ne demek daha elektrikli şarj istasyonu açmadık ya kardeşim. Kirkenes Belediyesi'ne söyleyeceğim artık şu şarj istasyonlarını getirsinler. Arkadaşlar bana son videoda elektrikli tırla madene in demiştiniz. Ben de elektrikli tırı oradan buraya kadar getirdim.
Okudum, kabul ediyorum ya.
yüzde yüz elektrikli bu araba. Ben bunu şarj etmezsem nasıl ineceğim madene ya? Pilimiz yarı yarıya, inşallah yolda kalmaz. Şöyle tıra geçelim. Tırı da çalıştıralım ama siz tabi çalıştırdığımı duymayacaksınız. Şöyle tırın içini sizlere bir detaylıca göstereyim bakın. Hani yeni bir tır havası var. Güzel bir havası var tırın içinde. Fakat gel gör ki elektrikli şarj istasyonumuz mevcut değil. Bak sese bak bak. Böyle ses mi olur kardeşim ya? Yani araç dediğim böyle ara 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 çalışacak yani, anladın mı? O motor sesini duyacaksın, bastığını hissedeceksin gaza. Ben şu an gaza bastığımı hissetmiyorum. Sadece böyle bir kız çığlık atıyormuş gibi bir şey oluyor ya. Nonni nonni işler ya. Sırf sizi kırmamak için madene gidiyorum. Onda da gidebileceğimiz kesin bile değil yani. Belki de bir bakmışsın yolun ortasında pilimiz bitmiş kalmışız. Öyle atlanır mı yola, ağzına tükürdüğümün herifi. Bak seni elektrikli tırımla var ya çarparım kardeşim ha. Cin değiliz, Casper değiliz ama fena çarparız kardeşim bak. Hadi bakayım. Sollamaya gel. Baba Limo GoPro sollar ve elektrikli tırıyla drift atar kardeşim. Hadi eyvallah. Bu arada bu Truckers M P'de yirmi beş kişiden fazla olan yerlerde sollama yapmanın bir yasağı var. Ben hayatımda böyle saçma bir kural görmedim kardeşim. Gerçek hayatta da o zaman yirmi beş kişiden fazla varken sollama yapmayalım ya. Yani ben elektrikli tırları gereksiz buluyorum kardeşim. Oyuna gelmese de olurlar. Konu nereden nereye geçti böyle. Müzik açalım da bari yani arkada en azından bir ses olsun, anladın mı kardeşim? Bu arada yakında Kirkenes madene Truckers M P'de nadir gördüğünüz bir araçla gideceğim. Ya da madenden çıkabilirim, emin değilim şimdi. Emin değilim bilmek istediğimden.
Defalarca yıpranırsın bildiğinden.
İnkar etme peşindesin, bildiğinde bildiğine pişman olacağını bilmene rağmen neden? Ben şuradan şöyle bir geçeyim kardeşim. Gördünüz mü trafiklerden nasıl kaçıyorum bak, o da hala dönüyor oraya, enayi. Biz madene en son Hacı Muro'yla mı inmiştik kardeşim? Gerçi o Hacı Murat değildi, Lada'ydı. Herkes zaten yorumlarda yazmış ama kardeşim şöyle düşünün. Bizim Türkiye'de Hacı Murat sevilen bir araç, ilgi çeken bir araç. Videoların genelinde tabii ki de Azerbaycanlı kardeşlerimiz de izliyor ama büyük çoğunluğunu izleyenler Türkiye'den olduğu için Türklerin bildiği, Türklerin daha çok ilgisini çekebilecek araçların ismini yazmaya çalışıyorum. Yoksa beni biliyorsunuz, Aze Style diye bir yaptığım mavi ve modifiyeli araç vardı yıllar önce. Onların da videolarını çekiyorum. Ama Truckers M P'de markayı direkt koymadıkları için markayı ben içimden geldiği gibi verebiliyorum. Zaten ben ne marka verirsem vereyim Truckers M P'nin günün sonunda koyduğu iç marka Skoda kardeşim. Aracın içleri full Skoda. Hadi şarjım bitmeden varak vurak kardeşim ya. Anın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Öyle geri geri gidersin işte, geri zekalı seni. Lan bazı insanların gerçekten beyni çalışmıyor kardeşim ya. Neyse biz şarkımızı açalım, devam edelim. Pilimiz bitmeden sizce madene varır mıyız? Şurada gösteriyorum size şu an pil durumunu. Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın kardeşim. Ve daha fazla elektrikli tırla video istiyorsanız bunu da mutlaka yorumlara yazın. Ben çünkü bunu kullanırken sinirleniyorum. Ben kullanmak istemiyorum ya. Şuna bak Allah'ını seversen, basıyoruz bastığımızı duymuyoruz. Gaza basıyor mu gidiyor mu? Sadece fiyu diye bir ses var yani. Ağzımla yapacağım sesi bak şimdi.
Bu da biraz yarış arabasına döndü. Tır sesi değil ki. Ne oluyor anasını satayım? Niye bir anda yavaşlıyorsunuz ya? Bu dorse neymiş? Schmitz dorseler mi bunlar? Yeni gelenler mi? Güzelmiş lan. Ondan da alsak mı bir tane acaba bakayım. Yanında biraz desen var galiba şöyle. Oy. Ama işte Çinlidir kesin bu. Dorsenin tekerlere bak. Lan palyaço musun sen ya? Ya sanki dört dorseyle dönüyor. Taşla da toprağa çıkıyor. Gerizekalı ya. Bakayım bir. Al işte ben demiştim size kesin Çinli demiştim bak. Ya maksimum Çinli beyni bunların var ya kafasına. Neyse sakinim arkadaşlar. Sakinim, sakin kalacağım. Hadi daha bas biraz ya. Ay anasını avradını, bir viraj alacaksınız. Bu kadar yavaşlamaya ne gerek var ya. Geçeceğim şimdi, sollayacağım alayını ya. Oğlum zor bir şey değil la, vallahi değil bak. Gerçekten değil yani. Burada virajı şöyle lıp döneceksin, gideceksin, gazı basacaksın gaza. Ben bunları bulduğum ilk düzlükte hatta virajda sollarım kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Baba baba nasıl önüme kırıyor bak. Bak şakala bak bak. Önüme nasıl kırdı gördünüz mü? Bunlar yediremeyenler kardeşim bak. Adios amigos. Adımı böyle geçerler. Hadi bakayım. Oğlum Kerem Kulak'ı siz daha tanımıyorsunuz lan. <laughs> Allah Allah. Seni de geçeyim mi lan teneke? Ha? Neyse karşıdan tır geliyor, dua et. Hop şimdi seni de sollayacağım, izle. İzle. Saplarım ha. Yokuş yukarı bile elektrikli tır kardeşim bak, böyle yerlerde keyifli. Bunların torku yüksek ya. Gaza godun mu gidiyor kardeşim. Hiç diğer tırlara benzemiyor. O yüzden bunlar güzeller yani. Maşallah maşallah ne güzel tırmanıyor yokuşa. Ey yavrum benim. altı yüz altmış altı beygirmiş galiba yanlış görmediysem. Yani burada bir Illuminati'nin, şeytanın oyunu var gibi hissediyorum kardeşim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Yani niye altı yüz altmış altı? Başka rakam mı yoktu da tırın beygirini altı yüz altmış altı yapmayı tercih ettiniz? Aptala bak, yolu ortalamayın şu yolu. Hepiniz duvara vurduracağım şimdi ha. Bak kodumun. Gerçekten buradaki insanlar hani insanın sabırlarını aşırı derecede zorluyor. Böyle yanında olacak, ensesine bir tane yapıştıracaksın böyle. Oğlum üç kere arka arkaya yolu ortalayarak gelmek nedir lan? üç kere bak, üç. Allah'tan aşağı düşmedim ha. Bu şimdi oradan kayıt alır da beni banlatırsa var ya. Truckers M P'ye bir daha girenin inanılmaz saçma bir olay ya. Herife bak. Bu arada şaka bak ha, madene iniyoruz galiba. Baka baka. <laughs> Hadi bakayım. Bana sormadın isteğimi. Nasıl söylüyorum? Çok iyi değil mi sesim arkadaşlar? Doğru söyleyin bu arada, dürüst olun lütfen. Yani ben yalanı sevmem. Ben dürüstlükten yanayım her daim. <laughs> Tamam tamam iyiyiz, sıkıntı yok, iyiyiz. Ya gel gelirsin kardeşim, gel. Gel geç, gözünü seveyim, ben genişten dönerim senin için ya. Ne ki benden istediğin, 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 bana sormadın isteğimi.
Rock versiyonu da fena olmazmış sanki ha. Evet, burada neyi bekliyoruz kanki? Tolar hemen bakıyorum şöyle çok hızlı bir şekilde. Evet, işte bu, harika. Harika, yukarı çıkan aptalları bekliyormuşuz.
Ne ki benden istediğin güneş.
Evet, senden istediğim bir şey yok dostum, devam et.
Süper F M'de devam etsin.
Müzik aç.
Instagram'da takipleşiyoruz inşallah.
Hayır, takipleşmiyorum, yalan söyleme.
Diyerek bugün Süper F M'i nasıl hatırlatmak?
Hayır. Hayır.
Hoşlandığımız herhangi bir şeyi anında Instagram'ımıza ekliyoruz. Orada yok sanki yok gibi.
Evet, arabamı ekliyorum. Aa, arabam. Var var, araba var. Instagram hesabımdan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Hem
Habire bizim arabayı paylaşıp duruyorum. Artık diyorlar ki abi diyorlar senden çok arabanı görmeye başladık, yeter. Oo, daha burada trafik varmış. Bak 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 bak. Oh oh. Bu ne lan? Aerodinamik soda yapıyorlarmış kardeşim. Vay be. Yani sodayı içince aerodinamiğiniz artıyor. Nasıl ama? Bu ne lan, pis fenerli İsveç. Kim neye basıyor yine ya? Az sabırlı olsanıza bre. Bre kaypaklar. Adam geliyor la. Çok şükür kalktık gidiyoruz la kardeşla. İnşallah daha durmayız diyeceğim de aşağıdaki trafiği gördükten sonra pek mümkün olduğunu sanmıyorum. Yani şu anlık burada birazcık ilerliyor olabiliriz ama devamının geleceğini sanmam. İster gelmem, hesap mı vereceğiz bundan sonra? Yine önüme doğru kıran bir andaval. Az önce geri geri kayıp adama vuran salakla aynı salak yani. Neyse, hiç sıkıntı değil kardeşim. Ne oluyor lan bizim tıra? Lan usta oğlum bırak la beni. Ya tanıdıksa selam olsun ama beni bırak. Ben de diyorum ne oluyor, tırın içinde oturuyordum böyle lopur lopur sallanmaya başladı bir anda. Oh, benim fren şeyi çok iyi değil mi ya? Bak bak, iki, iki parmak mesafe bırakmışım herifle aramda. La hadi hadi pilim bitecek hadi daha. Ya senin gibiler yüzünden oluyor. Bağırma lan bana. Neyse devam ke devam ke. Bakalım buralarda neler oluyor. Temiz, sal gitsin, sal. Sal, o gelene kadar gidersin, sal. İlla bağırayım mı oğlum size, ben talimat mı vereyim yani? Allah Allah, ben bekleyeyim de bari trenli herif gelsin la, yazık la. Gel hadi gel. Kanki ben bak şu uca kadar geleceğim. Gel kankim kalk gel. Trenli trenli trenli. Allah Allah, illa bağıracağız bunlara ya. Aptallar la bunlar. Sana yol vermez olaydım ya. Keşke vermeseymişim. Ay insanlık yapayım dedim. Ama helal olsun, yine gidiyor lan. Vallahi helal olsun kardeşim. Yine de iş var bunda. Bu ne lan böyle? G T A beşteki devrilen kamyonlara benziyorsun. Alfa. Vay Alfa kardeşime bak benim ya. Kankiler size bir yol verdik tamam da yeter mi hani ben de gelsem artık. Ne diyorsunuz? Allah razı olsun, karşıdaki sonunda bıraktı. Şöyle akalım bize kardeşim. Bu reis durdu, bize yol verdi bak. Reisim benim ya. Aşağıdan da biri daha geliyor yine, bak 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 bak. Tipe bak bak, Allah'ını seversen. Oğlum bu nasıl bir renk lan? Nasıl bir renk lan bu? Balgama benziyor lan rengin. Balgama. Açık renkli balgam gibi dolanıyor ortalıkta. İnsanın hiç utanması olmaz mı ya? Anasını sattığımın. Görünmez duvarları kaldıramadılar şu oyunda hala ya. Bir şeylere çarpıyoruz ama neye çarptığımızı kimse bilmiyor. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, bekleme yapma. Bak şarjım biterse çok pis sinirlenirim size. Çok pis sinir. Benim tersim pistir ha. Siz benim tersimle daha karşılaşmadınız değil mi? O yüzden böyle rahat takılıyorsunuz. Tabii siz takılın aynen.
Sonra siz kestiniz aynen.
Bas ulan gaza geveze. Neyse hadi yol tıkandı burada hadi. Biri sensin biri ben, iki elmanın yarısı, biri sensin biri.
Ya bu fren mesafesi işini iyi yapıyoruz ya. Hadi ama gidek. Bassana. Ah.
Breakdance yap yapmaz.
Oy. Taktı. Oy. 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 Oğlum breakdance yapıyor la herife bak la.
Ulan kafamız nasıl güzel biliyor musun? Bunu da geçer mi?
Kanki takmadan gidemiyor musun sen, gözünü seveyim ya. Nasıl şoförsün ya? Hop yolda açılmışken gazla. Hadi bakayım. Yapıştır ki. Vites geçişlerini yapamadım la kardeş, bir saniye. Elim ayağıma dolanmak. Şuradan şöyle döneyim kardeşim. Hadi. Bizim İsmail abi nerede la? Ha orada bekliyormuş, tamam. Bir an için göremedim, adam zayıflamış herhalde arkadaşlar ya. Yaşlandıkça zayıflamış ya. Yalnız niye durduk bir anda, ben onu anlamadım. Vay be. Oo, deli lan bu. Çinliye bak. Deli Çinli ha. Bu da aynı mı geliyor bakayım? Bak bu biraz. Oğlum bunlar niye böyle bir mal? Mal işte. Dorseyi unutuyor bu gerizekalılar. Bunlar mal mal. Aynen aynen ondan aynen. Gerizekalı seni. Hadi bizim yeşilli hadi. Abi önün boş senin ya. Geçsene ya. Abi yürüsene sen. Yürüsene, yürü yürü. Sen yürü. Lan sen yürü. Geçse geçer vallahi bak. Yer var burada ya. Yer var ya. Of. Ruhum daraldı. Harbi diyorum ruhum daraldı. Şöyle ya. Ha? Şöyle geçeceksin gideceksin abi kimseye değmeden ya. Allah Allah. Manyak gibi abi. Başlarım sizin gerçekçi hastalığınız ha. Sizi buraya parayla mı tutuyorlar acaba trafik yapsınlar diye. Ben artık böyle düşünmeye başladım. Yani Truckers M P yetkilileri millete para veriyor ki gelsin burada trafik yapsın herhalde. Başka mantıklı bir açıklama bulamıyorum ben bu duruma. Ya böyle insanlara nasıl ehliyet veriyorlar bunlar? Nasıl araç alıp da dışarıya çıkıyorlar anlamıyorum ki. Gerçekten beyin yoksunları ya. Neyse Allah şükür şarjımız bitmeden madene girdik. Bu ne yapıyor şimdi? Bak. Bak. Bazen böyle bazı şeyler oluyor, tamam mı? Hani ya sen ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Geç hadi geç. Geç oradan geçer geç. Bak senin harbi kafana şimdi sokacağım ama ya. Yoldan çıkınca ne oluyor? Ne oluyor az bir şey çimenden gitsen ne oluyor? <laughs> Neyse ki bitti. Neyse ki bitti. Cinnet geçirmeden bitirdik yani. Ağzına tükürdüğümün kirkenesi yine... A Alın şu tırı benden ne olur. Alın tırı. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. Yoksa ben bu direksiyonu da buraya...